Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Cursor, Windsurf gibi ücretli yapay zeka destekli I D E'ler yerine ücretsiz neler kullanabileceğinizi göstereceğim. Yani size birkaç I D E, birkaç tane extension vesaire göstereceğim. Cursor, Windsurf gibi yapay zeka destekli I D E'lere para vermeden önce bence bunlara bir göz atın derim. Bundan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Hazırsanız alternatif yolları tek tek gösterelim. Şimdi ilk alternatif olarak Kiro'yu göstereceğim. Kiro son zamanlarda çıkmış olan yapay zeka destekli bir I D E. Arkasında Amazon var ve bence bu çok önemli çünkü Amazon bildiğiniz gibi dünyanın en büyük birkaç şirketinden birisi. Tabii şöyle bir problem var. Kiro'yu indirmeniz için önce bir waitlist'te beklemeniz gerekiyor belli bir süre. Join waitlist dedikten sonra e-mail adresinizi girerseniz sizi belli bir süre sonra mail yolluyor ve buradan download diyerek indirebiliyorsunuz. Tabii bu süre bende biraz uzun sürdü. Bunu da belirteyim. Ben bunu ilk çıktığında videosunu çekmek istiyordum fakat bana linki yeni yönlendirdi. Sanırım on beş gün civarı bekledim. Gelin Kiro'da birkaç şey yapalım. Bakalım, inceleyelim nasılmış. Kurulumu için bu şekilde hızlı bir şekilde kurabiliyorsunuz. Masa üstünde de simgesi olsun diyorum ve kuruyorum. Birkaç uygulama yapmaya çalışalım. Bakalım bize nasıl sonuçlar verecek. Kiro'ya GitHub veya bir Google hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Daha sonrasında mailinize gönderilen access code ile validate diyorsunuz ve giriş yapabiliyorsunuz. Sonrasında import from V S Code diyebilirsiniz. Eğer Visual Studio Code kullanıyorsanız Visual Studio Code'unuzda bulunan tema gibi, eklentiler gibi vesaire özellikleri doğrudan aktarabiliyorsunuz. Eğer yapmak istiyorsanız da skip diyebilirsiniz. Ben import diyorum. Buradan dark veya light tema seçebilirsiniz. Ben dark seçeceğim ve continue diyorum. Sonrasında bütün her şeyimiz hallolmuş oluyor. Done diyorum. Burada açıldı. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Sağ tarafta Cline var. Çünkü Visual Studio Code'umdan geliyor bu muhtemelen. Visual Studio Code'umdaki eklentileri import ettiğim için Cline burada gözüküyor. Şöyle bir şey yapalım. Yeni klasör diyorum. Kiro Test diyeceğim. Bunu geliyorum. Burada açıyorum. Solda yapay zeka bölümümüz çıktı. Claude Sonnet dört default seçili ve Claude Sonnet üç nokta yedi var İkinci seçenek olarak. Yani dediğim gibi daha yeni bir I D E. Ya bana sorarsanız şurada Claude Sonnet dördün olması yeterli. Ben mesela Opus varsa Opus tabii ki daha iyi. Tabii onun için bir ücret gerekli. Claude Sonnet dördü ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Claude Sonnet dört bence ücretsiz kullanabileceğiniz en iyi yapay zeka modeli bana sorarsanız. Çünkü ben bunu güncel işimde kullanıyorum ve bana aşırı yardımcı oluyor. Tabii ben Kiro'da kullanmıyorum. Copilot'ta kullanıyorum. Visual Studio Code'dan kopamadım. E, bu arada Copilot'ta alternatif bir yol olarak size videonun ilerleyen bölümlerinde göstereceğim. Mesela gelelim. Make me a three J S car game with H T M L, C S S ve JavaScript diyorum. Bana basit bir kanalın bir klasiği oldu. Bir tane üç D araba oyunu yapmasını isteyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı yapacak. Şu an otopilotta, yani otopilot şu anlama geliyor. Kendisi dosyaları vesaire oluşturuyor. Buraya gördüğünüz gibi oluşturmaya başlamış bile. Index H T M L ve Style C S S oluşturmuş. Şu anda Game J S oluşturdu. Otopilotu kapattığınız zamanda muhtemelen sadece soru cevap şeklinde ilerleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan resim ekleyebiliyorsunuz. Ya bildiğiniz klasik Visual Studio Code tarzı. Bence güzel olmuş. Basit tutmuşlar arayüzü. Hemen hemen bir fark göremiyorum. Visual Studio Code'un birebir neredeyse aynısı. Bence daha iyi olmuş. Çünkü millet Visual Studio Code'a aşina olduğu için kolaylıkla bu I D E'ye de alışabilir. Şu anda oluşturdu. dört change accepted diyor. Burada revert diyebilirsiniz. Yani geri alabilirsiniz. Ben böyle bir şey demeyeceğim. Gelin bir test edelim. Index H T M L'ime geliyorum. Burada Go Live seçeneği var. Eğer size bu çıkmıyorsa bu extension'la alakalı. Live Server adındaki extension'ı indirmiş olmanız gerekiyor. Burada herhangi birini indirseniz muhtemelen yeterli olur. Bendeki hangisi? Şöyle bakayım. Live Server gördüğünüz gibi. Bu extension sayesinde burada doğrudan çalıştırabiliyoruz. Bu arada JavaScript'te iki tane hata gösteriyor. Bakalım bize engel olacak mı? Yani bu, bu bize sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum. Bir go live diyelim. Erişime izin ver diyorum. W A S D ile aracımı sürebileceğimi söylüyor fakat hiçbir şey, hiçbir çıktı alamadım. Şu an hiçbir şey gözükmüyor maalesef. Şu an ekranda hiçbir şey gözükmüyor ve J S'de hata var diyorum. Bakalım düzenleme yapabilecek mi? Tabi dediğim gibi Kiro hani daha çok yeni çıktı bu I D E. Arkasında Amazon var. Hani bu iyi bir şey fakat ne kadar başarılı, ne kadar iyi şu anki halinden bahsediyorum. Ondan emin değilim. Ben de bu arada sizle ilk defa birlikte deniyorum. Sadece bir alternatif yol olarak gösteriyorum. Şöyle bakalım bir düzenlemesini yapsın. Sonrasında Copilot'a geçelim. Şu an değişikliklerini tamamladı. Bir tekrardan bakalım. Portu kapatıyorum. Bir daha açacağım. Evet, şu an önümüze bir şeyler çıktı. W A S D ile ilerliyorum. Güzel. En azından hani şu an sağ sol yapamıyorum ama ok tuşlarıyla sağ sol yapabiliyorum. Yani bir çıktı vermesine sevindim bu arada. Bir sıkıntı var fakat hani, hani aşırı başarılı durmuyor. Ya bu birçok şeyle ilgili de olabilir bu arada. Hani bunu sonuç olarak bir yapay zeka modeli yapıyor. Claude yapıyor. KiroDev sadece bir altyapı olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii KiroDev'in de payı olabilir bunda. En azından bir çıktı aldık diyelim. Daha teknik işlerde ne kadar başarılı olabilir? Kendiniz test edebilirsiniz. KiroDev'lik bu kadar olsun. İsterseniz bir sonraki alternatif alternatifimize geçelim. Bir sonraki alternatifimiz Copilot. Arkadaşlar Copilot'u muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Bakın burada ChatGPT dört nokta bir, G P T dört o, Claude Sonnet'in dört modeli, Gemini iki buçuk Pro. Bu arada bunları ben sınırsız kullanabiliyorum. Bence bir kredisi yok. İşimde sürekli kullanıyorum ve bana gerçekten aşırı faydalı oluyor. Bence siz de Copilot kullanın. Yani eğer aşırı teknik bir işte vesaire uğraşmıyorsanız Copilot kullanmanızı tavsiye ederim. Gidip Cursor'a para vermektense. Tabii Cursor da çok iyi bir I D E fakat dediğim gibi hangi seviyede kullandığınıza bağlı. Bana sorarsanız Copilot yeterli oluyor yani. Hani Cursor'a para vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Kiro'dan istediğim şeyi bir de Copilot'tan isteyelim. Bakalım o nasıl kodlayacak. Bu arada bana istediği sonucu versin. Ben kendi işimde kullandığım için ne kadar iyi olduğunu biliyorum. Bundan dolayı aşırı umurumda olmaz açıkçası. Çünkü bu test ettiğimiz Şeyler biraz daha nasıl desem, e, günlük hayatınızda aşırı karşılaşabileceğiniz bir şey değil yani bir, bir araba oyunu vesaire. Tabi Three J S biraz daha teknik frontend tarafında. Bana sorarsanız yapay zekanın frontend kısmında bayağı bir şeyi var, yani ilerlemesi var. Frontend'de bayağı bir ileride. Bundan dolayı biraz daha hani bu tarz bir frontend projesi yaptırıyorum. Tabi videoda da çok büyük bir proje yaptıramayız. Test amaçlı ufak bir Three J S oyunu yaptırmak istiyorum açıkçası. Copilot da şu an oyunu kodladı. Bakalım o nasıl bir şey yapmış. Yani bu arada mouse'u göremiyorum. Bu şekilde bize coinler yapmış yolda. Şu mouse'u göremiyorum. Nasıl restart atabileceğimizi de yazmamış. Ha, burada gözüküyor. Keşke bir tane de restart butonu koysaydı. Ama gayet hoş duruyor bence. Coinlerimizi de alıyor. Hatta coinleri alırken efekt bile yapmış. Aylık yirmi dolar vermeye bence gerek yok diye düşünüyorum. Copilot gerçekten çok iyi bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. Hele ki Copilot'un ücreti Cursor'dan vesaire daha ucuzdur eğer premium almak isterseniz de. Claude Sonnet Opus kullanmak istiyorsanız illaki bence onu da Copilot üzerinden kullanabilirsiniz. Arabanın bu arada arabaya dikkat edin, sağa sola yatıyor. O, o efekti bile ayarlamış. Tabi yolda biraz fazla engel var. Geçimi zor. Bence çok güzel olmuş. E, Kiro'dan çok daha başarılı bir sonuç verdi. Fakat tabi Kiro çok daha yeni bir teknoloji. Bunu da göz ardı etmemek lazım. İsterseniz son alternatifimize geçelim. Son olarak tanıtacağım alternatif ise Qoder A I. Qoder'da Alibaba'nın çıkarmış olduğu yine aynı şekilde Kiro gibi son zamanlarda çıkan bir tane I D E. Yine yapay zeka destekli. Ana sayfasına geldiğinizde download diyerek kendi işletim sisteminize göre bir indirme yapıyor. Gelin bunu kuralım. Hızlı bir şekilde sonraki diyerek kuruyorum. Yine muhtemelen bizden bir giriş isteyecektir. GitHub hesabınızda veya Google hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Burada özelliklerini tanıtıyor. Pricing kısmı var. Gelin bir pricing'e bakalım. iki hafta Pro Trial verdiğini söylüyor. Unlimited Complaints, Next Edits, Limited Credits for Chat and Agent Request diyor. Yeni çıktığı için tabii ki biraz fiyatlanmada aşırı abartmamışlar. Aynı şekilde bize yine V S Code'dan veya Cursor'dan import edebileceğimizi sanıyor. Ben V S Code kullandığım için oradan import etmesini isteyeceğim. Sonrasında ana sayfasına tekrar geliyorum. Şöyle biraz okumaya çalışalım. Planlama, kodlama, test yapma tarzı özellikleri yapacağını söylüyor. Diğer yapay zeka destekli I D E'ler gibi olmadığını, daha derinlemesine indiğini iddia ediyorlar. Intelligent Code Base Search diyor. Daha ileri seviye araştırma, repository, memory'leri olduğunu iddia ediyorlar. Sürekli gelişen bir memorisi olduğunu iddia ediyorlar yapay zeka I D E'nin. Tool use, yani M C P tool'larını vesaire kullanmada da iddialı olduklarını söylüyorlar. Burada bize yine bir tane template seçmesini gerektiriyor. Siz istediğiniz birini seçebilirsiniz. Burada seçenek olarak Çince ve İngilizce var. Şimdilik giriş yapmıyorum. Giriş yapmadan bana açtı. Bu güzel bir şey. Yine buradan bir klasör oluşturuyorum. Qoder test diyorum. Bu klasörü seçiyorum. Bence arayüz olarak aşırı güzel bir arayüz yok. Tabii temayı biraz biz seçtik fakat ne bileyim başta bir beni çekmedi şu an. Burada sağ kısımda yine aynı şekilde Visual Studio Code gibi alanları mevcut.
Tabi sign in olmadan chat ile mesajlaşma verimli bir şekilde olmuyor. Bir giriş yapmanız gerekiyor. Ben yine aynı şekilde GitHub hesabımla giriş yapıyorum. Giriş yap kısmını bence güzel yapmışlar. Bazı programlarda sıkıntılar oluyor. Mesela Kiron iki aşırı başarılı değildi. Sizi direkt yönlendirmesi güzel bir şey. Yani ufak tefek detaylar ama yani hiç uğraştırtmıyor. Bence güzel bir şey. Burada Agent ve Ask modları var. Bakın burada Quest modu var. Quest modu gerçekten güzel bir mod. New Task diyorum. Aynı Bolt gibi bir uygulamayı programlama, planlama, tasarım yapıyor. Şöyle diyelim. Bana bir tane şöyle bir şey dedim ek olarak. Bu biraz haksızlık olacak. Biraz daha detay verdim ama sadece test etmek istiyorum. Ee, arabayla biraz daha serbest dolaşım yapmak istediğimi söyledim. Bir şehirde gezmek istediğimi söyledim. Yolluyorum. Bakalım planlamasını vesaire yapsın. Gördüğünüz gibi adım adım yukarıda çıkıyor. Design, Action Flow ve Task Report. Bunu biraz izleyelim. Gerçekten güzel bir özellik. Burada yaptığı file değişikliklerini kabul ediyorum. Bakın bayağı bir planlama yaptı aslında. Design kısmında. Yani sanki bayağı bir şey yapacak gibi duruyor ama bakalım. Benden bir repository başlatmamı istedi. Tamam, başlatalım, problem değil. Devam et şu an. Mesela eleştiri yapmak gerekirse bana biraz mesela arayüz biraz karışık geliyor. Şu an repository'yi başlatmaya çalışıyorum. Kodu pushladım fakat henüz gitmedi. Keşke bu temayı seçmeseydik. Tema gerçekten kötüymüş. Bu ayarlardan vesaire değiştiremiyor muyuz? Bu sağ üstten insan ikonuna tıklayıp Editor Settings dedikten sonra tema yazdığınızda Appearance kısmından temayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben dark yaptım. Böyle biraz daha güzel sanki. Diğeri çok kötüydü. Arkadaşlar planlamayı yaptıktan sonra üst kısmında burada bir sekme vardı. Orada Start Now yazıyordu. Ben yanlışlıkla tıkladım ona ve Action Flow kısmına geçti. Yani başta bir planlama yapıyor. Tabii ki Git hesabınıza vesaire giriş yapmanız gerekiyor. Kodu pushlamanız vesaire gerekiyor. Sonrasında Start Now dediğinizde de Action Flow'a geçiyor. Yani uygulamayı devam ettiriyor. Uygulamayı planladı. Daha sonrasında kodları vesaire yazmaya başlıyor. Bakalım bize nasıl bir proje ortaya çıkaracak. Şu anda index nokta H T M L oluşturuyor. Style C S S oluşturdu. Burada aldığı planları ve aksiyonları adım adım gösteriyor. Neler yapacağını vesaire. Ya bence güzel bir mod bu arada Quest mod. Bildiğiniz Bolt gibi bir yapıyı I D E'ye eklenmiş. Bence gayet güzel ma- ve mantıklı. Ben sizi burada bekletmeyeyim. Adım adım önemli yerleri göstereyim ve en sonunda uygulamayı gösteririz. Hemen geliyorum. Arkadaşlar uygulamayı oluşturdu. F beş çekiyorum. Bu şekilde açıyor fakat bize bir hata verdi. Böyle bir girişe başlayınca bayağı bir büyük bir şey bekliyor bize herhalde dedim. Fakat hata verdi. Burada Action Flow'a geldiğimde bana böyle bir hata veriyor. Hatayı da ve tekrar aç desem mesela. Çünkü açmasını istiyorum. Gerçekten girizgah olarak çok güzel bir loading yapmış. Beni beklentiye soktu açıkçası. Sonrasında böyle bir hata görünce üzüldüm tabii. Bakalım düzenlesin, tekrardan göz atalım. Arkadaşlar şimdi tekrar oluşturdu. Yeniliyorum fakat bu sefer de böyle bir hata veriyor. Farklı tarayıcılarda dene vesaire deniyor. Fakat bütün tarayıcılarda denedim. Maalesef olmadı. Ama bence detaylı bir incelemeye bile değebilir bir I D E olmuş. Güzel bir I D E'ye benziyor. Hataları var. Yani bence burada bir bayağı büyük bir Uygulama yaptı. Gördüğünüz gibi kaç tane JavaScript yazmış. Ama çalıştıramadık. İsterseniz ben Qoder ile daha detaylı bir videoda çekebilirim. Sanki incelemeye değer gibi duruyor. Fakat bu videoda Cursor'a veya Windsurf gibi ücretli yapay zeka destekli I D E'lere alternatif olabilecek yöntemleri gösterdim. Bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi yorumlarda lütfen fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ve siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Cursor'a para vermek mi daha mantıklı yoksa bu alternatifleri kullanmak mı? Lütfen belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.